Ah! Yandım!
Ne oldu abi?
Bu ne kardeşim?
Abi vallahi ne bileyim şey olmuş.
Ne olmuş? Nalburdan mı aldınız pirinci?
Değiştiririz abi, canını sıktığın şeye bak.
İstemem. Görmemiş olayım.
Peki abi. Şimdi çıktı.
Baksana. Gel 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 gel. Sizin burada yemekler hep ikramiyeli galiba. Ben bir belediyeye kadar uzansam fena olmayacak.
Abi, abi kurban olayım yapma. Patron bizi yakar, hepsini yeniden vereyim, bizden olsun. Buyur abi.
İstemez istemez. Zaten yiyecek hal mı kaldı? Kaldır şunu, gözün görmesin.
Allah Allah, bu mevsimde sinek olmaz ki.
Fasulyenin tazeliği ortada işte. Kim bilir hangi mevsimden kalma.
Kusura bakma, bizde böyle şeyler olmazdı. Ben de şaşırdım.
Tamam tamam tamam. Önemli değil. Üzme tatlı canını. Ne yapalım? Hesabı getirsen.
Estağfurullah abi, ne hesabı? Bir tatlı vereyim bizden olsun.
E hadi. Aslında vaktim yok. Otobüse yetişeceğim ama... Madem ısrar ediyorsun, iş tatlıya bağlansın değil mi?
Yolculuk nereydi abi?
İstanbul'a kısmetse. Bana bak, Kemal Paşa mı o? Kaymağını bol tut ha. Koltuklar da pek rahatsız.
Öyle.
İstanbul'a herhalde.
Evet.
İş için mi?
Zaten İstanbul'da çalışıyorum.
Bu taraflara tatile mi geldin abi?
Ailemi ziyarete. Uçak bulamayınca otobüse kaldık mecburen.
Ya ben de öyle. Sorma sahip, ne işle iştigal abi?
Bir otelde satın alma müdürüyüm.
Ne satın alıyorsun abi?
Gıda bölümündeyim. Otelin restoranı için et sebze filan.
Allah Allah. Tesadüfe bak sen ya. Vallahi olmaz böyle şey ya. Yani hakikaten dünya küçük yani ya. Yani tencere yuvarlanıyor, papağan otobüste bile buluyor.
Ne gibi?
Alır mısın?
Yok yok, ye sen.
Vallahi olmaz. Allah aşkına boğazımdan geçmez.
Yok yok, ye sen, ye ye ye.
Yok.
Ye.
Vallahi olmaz abi. Dur. Ne diyordum? Ah. Ben de senin aldıklarını satıyorum. Bak. Şuna bak yani ya. Gel de inan.
Ne satıyorsun?
Oteller için sebze mebze. Yeni başladık. Onun için piyasa fiyatının yarısına mal veriyoruz.
Sahi mi?
Evet abi.
Şimdi şöyle. Sen malı kaçtan aldığını söylüyorsun. Ben sana tam yarı fiyatına mal veriyorum. Maksat ayağın alışsın. Baştan biraz zararına çalışacaksın. Bu iş böyle abi. Varsa bir kartın ver, İstanbul'da görüşelim abi.
Denemekten zarar gelmez. Bak.
Ben de sana bir kartım vereyim Zeki abi.
Buyur. Tabii tabii.
Aa, bavulda kaldı. Bagajda. Neyse. Ben Berat Zeki abi. <laughs> Çoluk çocuk var mı Zeki abi?
Var var.
Kaç tane?
Bir tane var. Sende var mı?
Aa, yok be abi.
Gel Vahit'im gel gel. Yoruldun mu ha?
Evet.
Gel gel gel.
Buradaki nal burada macun yokmuş. Daha yokuşun başındakine yürümek zorunda kaldım Bezeliha.
Vah benim afili horozum. Vah benim gürbüz aslanım. Dur ben sana yardım edeyim. Dur.
Şu kolcağızlarım koptu, koptu.
Ah, ben şimdi ovarım onları. Hiçbir şeycikleri kalmaz.
Yok sonra o varsın. Bir öp de geçsin.
<laughs> Oh, oh.
Dur Zeliha, aklımı yerinden uçurdu. Sormayı unuttum. Üçüncü katta neler oluyor öyle?
Ha, o mu? Asiye kirayı paylaşacak adam bulmuş yanına. Hep birlik yerleşiyorlar.
Bak sen. Vay fındık faresi Asiye vay. Bu ne hız be?
Kirayı da peşin peşin ödediler. Al bak.
Hele bu Asiye var ya. Okusaymışım. Başımıza tam şey olacak kızmış.
Ne?
Şey işte.
Ne işte? Bir kelime yerli. Heh.
Hı.
Haşmetli, asaletli değil.
Değil.
Burnu büyük, kibirli değil.
Değil.
Tepesi var, basıyor. Ha, tepemize oturuyor. Canım tepesine bir şey yapıyor da ne? Yani eş anlamlı. Takı mı takayım, ne?
Ay, işte. Aman Bezeliha.
Ne var be Vahid'im, bilemedim işte. E ne yani? Asiye kız okusaydı bakan olacak hali yoktu ya.
Ha!
Cepte.
Heh. Aman işte. Ağzını öpeyim Bezeliha. Bakan diyorum, bakan bir türlü dilimin ucuna gelmedi. Bu kız bakan bile olurdu diyor. Hadi çıkalım da şu Asiye kızın getirdiği kiracılarla bir danışalım.
Canım dur, ne acelesi var. Daha yeni yerleşiyorlar, biraz soluklansınlar. Sonra tanışırsın. Hadi gel ben bir güzel doyurayım senin karnını önce. Hadi gel.
Hadi bakalım.
Ne o? Rahat edemedin galiba.
Yok, rahatsızlığım ondan değil be Zeki abi. Sana bir sır vereceğim. Rahmetli dedem kudretli bir biliciydi benim. Ben doğar doğmaz işte varisim geldi demiş. 18'imi bitirince bana el verdi. Ondan kıpırdanıyorum.
Anlamadım.
Şimdi abi bana bazen gelecek malum olmaya başlar. Böyle şey gibi geliyor Zeki abi. Böyle fotoğraf gibi parça parça. Sen inanma, fark etmez. Allah!
Ne var?
Bu otobüs abi devriliyor. Bizim bu oturduğumuz taraf falan komple. Allah korusun.
Yok canım sende.
Vallahi ne zaman onu bilemem de. Keşke en arkadan falan bilet alsaymışız. Neyse takma kafana. Hadi iyi uykular. Ne oldu abi?
Ben bir dolaşayım.
Tamam. Bir de Züleyha ablanın sayesinde anladık. Altıda kalmayacağız herhalde. Kaç para eklediyse faiziyle geri ödeyeceğiz.
Canım onun için demedim be Vahit'im. Yani demem o ki şimdilik kadıncağıza borçluyuz. Yani karşılık da sadece parayla ödenmez. Yani hani belki o da böyle düşünerekten vermiştir bize. Ya parası kıymetlidir biliyorsun.
Zeliha, lafı öyle dolaştırıyorsun ki lafta sıkıldı bende. İstersen sadede gel. Olmazsa o gelsin. O da olmazsa ortada bir yerde buluşalım.
Şimdi ben diyorum ki Vahit'im. Aa, kapı. Kim ki?
Sonunda geldim işte.
Aman aman kim gelmiş? Zeliha kurban olsun cücüğüne.
Canım, canım, canım.
Gel içeri gel gel gel. Ah canım.
Kim bu ya?
Oy oy.
Teyzem, canım, ciğerim, teyzem benim.
Bak şuna bak bak. Aa Vahit'im. Sen benim bu cücüğümü tanımadın mı?
Yok. Bugüne kadar senin hiçbir cücünle tanıştığımı hatırlamıyorum Zeliha. Memnun ol.
Bak Vahit'im. Berat benim Züleyha ablamın ortanca oğlu. 5 yaşına kadar ben büyüttüm. Ay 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 ay.
Maşallah. Büyütürken biraz fazla kaçırmışsın herhalde, ha? <laughs>
<laughs> Evet evet. Berat bak. Bunlar benim koçlarım. Ah, bunlar da pülüçlerim.
Bu da benim cücüğüm. Bundan böyle artık hep beraber kardeş kardeş yaşayacaksınız. <laughs>
Ne? Ne dedin sen Zeliha?
Evet.
Öpeyim enişte.
Öpme lan! Öpme! Öpme!
Vay.
Zeliha!
Öp.
Yapma!